Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. Seçme soruların yirmi altıncısında beraberiz arkadaşlar. Seçme sorular yirmi altıda orijinal yayınlarından seçtiğimiz bomba bir soru var. T Y T'lik desek yeridir yani. Şöyle söyleyelim. Buraya bir de yıldızımızı atalım. Şimdi okuyalım. A D e, D F'ye, o da F B'ye eşit. A D, D F, F B. Güzel, yanlış yazılmamış. O da ayrı bir kafa. A E, E K, K C'ye eşit. Güzel. Bunları bir belirtelim çünkü yazılmamış hata olmasın burada. Şimdi dikkat edin. Ee, D, F, bak A D, D F'ye, o da F B'ye eşit. Güzel. A E, E K'ya, o da K C'ye eşit. Yani şu, şu, şuna eşit. Peki. Yukarıdaki A B C üçgeni şeklinde duvarın A D E kısmını üç kiloluk yeşil boya karışımı ile tek seferde tam boyayabilmektedir. Boyanabilmektedir. Bu karışımın yüzde yirmisi sarı boyadan oluşmaktadır. Duvarın tamamını tek seferde boyayabilmek için S bir bölgesi için yüzde yirmisi sarı olan yeşil boya karışımı, S iki bölgesi için yüzde kırkı sarı olan boya karışımı, S üç için de yüzde yirmisi mavi. Artık bunu böyle boyamayacağım arkadaşım. Çünkü orada bile karıştırılabiliyor. Dikkat edeceksin. Yüz, diğerlerine hep yüzde şu kadarı sarı, yüzde şu kadarı sarı diyor. Bunda yüzde yirmisi mavi olan yeşil boya karışımı kullanılıyor. Duvarın tamamı boyandığında kullanılan mavi boya toplam boyanın yüzde kaçıdır? Yani sarıyla maviyi toplarsan yeşil oluyor, biliyoruz onu. Şimdi o zaman alanları bilmem lazım ben. Çünkü buna üç kilo kullanmışım da buraya ne kadar kullanacağım, buraya ne kadar kullanacağım. Onun için de sana geometrik şu bilgiyi vermek zorundayım babacığım. Hemen şöyle yapalım. Mantığı benzerlikten gelen bir özellik vereceğiz sana. Mesela aynı birebirini çizelim. Fark etmiyor. Çünkü mantığı anladıktan sonra önemli değil geri kısmı. Evet. Devam ki. Şimdi bakın. Bir üçgende A, B, C diyelim. Hiç üşenmeyelim. D, E, F, K olsun. Hiç fark etmez. Bu taraf eşit bölündüyse, bu taraf da eşit bölündüyse üçgende şöyle bir oran var. S, üç S, beş S, daha devamı da olsaydı yedi S, dokuz S, tabii eşit bölünecek buralar. Dikkat edin, yine aynı bölünmesi lazım. on bir S tek sayılar halinde gidecekti bu. Tamam mı? Bu kuralı bilmen gerekiyor bu soruyu çözebilmek için. Peki şimdi bu kuralı açıkladık. Şöyle ne kadar çirkin çizmişiz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bunu bir göz önünde bulundurarak soruyu çözmeye çalışalım. Bilgi soru üzerine daha iyi hazmedilir. Gelelim şuraya alalım. Bak. Hatta biraz daha küçülteyim mi? Küçülteyim mi? Köşede dursun şu. Şimdi diğer bilgime geliyorum. Kullanacağım yeşil ve mavi boyalarla alakalı bilgi yorumlaması yapacağım. Şöyle nasıl yapalım? Şöyle yapalım.
Ee, birinci bölge diyelim. Birinci bölge burası olsun. İkinci bölgeyi inceleyeceğimiz yer burası olsun. Üçüncü bölge burası olsun. Harcanan boya. Ve bu boyalar da yeşil ve mavi olarak incelensin. Mesela geliyorum buraya. Bu bölgede kullanılan mavi boyanın bu bölgede kullanılan yeşil boyaya, yeşil boya diyorum pardon, sarı boya miktarını harcayacağız. Düşüneceğiz. Bakın ezber değil, düşüneceğiz. Şöyle de bir tane belirleme yapalım babacığım. Şöyle bu birinci bölgeyi burada inceleyeceğiz. İkinci bölgeyi şurada inceleyeceğiz. Üçüncü bölgeyi burada. Adım adım. Ezber yok. Peki. Bana bahsediyor. Diyor ki A D E üç kilo harcamışım. Şuraya üç kilo. Bölge harcadığım benim üç kilo. Adım adım gidiyorum. Ezber değil. Ee, ezber olunca hatanın nereden çıktığını anlayamıyorsunuz çünkü. Hata bile yapsanız bakın. Tekrar söylüyorum. Peki şöyle yapalım o zaman. üç kilo ben bu bölgeye harcamışım. üç kilo. Alanları biliyorum. Buranın alanı S ise bura üç S, bura beş S. Ben S'lik alana üç kilo harcadıysam iki, üç S'lik alana üç kilo üçten dokuz kilo harcarım. bir S'lik alana üç kilo boya harcamışsam beş S'liğe onun beş katı boya harcarım. Yani şu alana da üç kere beşten on beş kilo boya harcarım. Güzel. Devam ki. S bir bölgesi için S bir için şunun üstüne yazalım S bir. Şuraya S ikiyi inceleyeceğiz. Buraya S üç. S bir bölgesindeki boyanın yüzde yirmisi sarıymış. S bir bölgesinde üç kilo boya vardı. yüzde yirmisi bir bölü beşe eder. üç bölü beş kilosu sarı. E üçten bütün boyadan sarıları çıkarırsam on beş, on iki beş kilosu da on iki bölü beş kilosu da mavi boya olarak gelir. Ama ben çok çirkin yazıyorum. Şöyle yapalım. on iki bölü beş kilo olarak buluyorum. Şimdi onu da hallettik mi? Çözümünü bulduk mu? Hem de ne biçim. Geliyorum ikincisine. dokuz kilo boya kullanılıyor ikinci bölge için. S iki bölgesi için aslında burayı vermemişler de ben yazmış oldum böyle. Dikkat edin. Burada S bir, S iki, S üç diye. S iki bölgesi orta bölge. yüzde kırkı sarıymış boyanın. E dokuz kilo boya kullanmışım. yüzde kırkı. Yani iki bölü beşi demektir sadeleştirmeden sonra. on sekiz bölü beşi, on sekiz bölü beş kilo sarıymış. on sekiz bölü beş. E bütün boya dokuz kiloydu. dokuz kilodan sarıların miktarını çıkarırsam da kırk beşten on sekiz çıktı. yirmi yedi bölü beş kilosu da maviymiş. yirmi yedi bölü beş kilosunda mavi olduğunu ben buradan gözetler bulurum. Bulamıyorum. Aldım şimdi. Ve devamına geliyorum. Diğerine de bana diyor ki üçüncü bölge için boyanan on beş kilo boya vardı zaten. yüzde yirmisi mavi. beşte biri yani. Sadeleştir üç. üç kilosu mavi. on beş kilonun üçü mavi ise on ikisi de sarı. Şimdi geliyorum şu en son şundan da kurtulduktan sonra son hamlemi yapacağım ben.
Hamlemde bana diyor ki kullanılan bütün ma mavi boya, pardon mavi boya tüm boyanın yüzde kaçıdır? Kullanılan mavi boya eşittir tüm boyanın, tüm diyelim, yüzde kaçıdır? Bu denklemi oluşturacağım ben. Mavi boyaları hesaplayayım. Bunların toplamı on iki bölü beş artı yirmi yedi bölü beş artı üç eşittir tüm boya. Bütün alanları boyamak için on iki, on beş daha yirmi yedi. Tüm boyanın yüzde kaçıdır gibi bir denklemle devam ediyor. Bunları topladığın zaman otuz dokuz bölü beş artı üçünü unutmayayım, olay gider yoksa. yirmi yedi çarpı x bölü yüz. Güzel. Böyle yapalım da daha anlaşılır olsun. Tamam. Devamında da böyle diyelim. üç kere beş on beş. dokuzuna otuz dokuzuna topladım mı elli dört bölü beş. Ee, tamam tamam. Tamam, tamam. Hata yapmıyorum diye dikkat et. Hata yapmamak için dikkat ediyorum. Evet, eşittir. yirmi yedi çarpı x bölü yüze kadar ben olayı getirdim mi? Hem de ne biçim getiririm acaba? E tamam. yirmi yediye böl bir, yirmi yediye böl iki. İçler dışlar beş x. iki ile yüz çarptım mı iki yüz. İki tarafı da beşe böldüm mü kırk olduğunu görüyorsun. Ne arıyordum? Tüm boyanın içindeki mavi boya oranını ona x demiştim zaten. yüzde kırk. Şöyle yapalım. Evet. Tamam. Arkadaşlar bu güzel soruda cevabımız Ceyhan ama sorunun cevabından daha çok içinde kullandığımız bilgilere dikkat et. T Y T sınavında çıksa sırıtmaz. Cidden sırıtmaz. Bu bilgiyi sana kullandırıyor. Geometrideki bu bilgiyi bilmen lazım. Benzerlikten gelir. Atıyorum bunun bunu oranı ya da bunun bunu oranından alanlar oranı, benzerlik oranının karesinin karesidir gibi bir bilgi kullanıyorsun. İşlemlere dikkat etmen lazım. Buradaki şu mavi sarı şaşırtmasına dikkat etmen lazım. İşlemlerde hata yapmazsan soru çıkar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.